Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Önümüzdeki haftanın matchday'leri açıklandı fakat az matchday açıklandı. Önümüzdeki pazartesi günü büyük ihtimalle iki tane matchday girecek arkadaşlar. Çünkü Konami resmi açıklamayı yaptı. İç saha ve deplasman diye takımları sıraladı. Böyle açıklama geldiğinde bunların bir hazır takımlısı bir de kendi oyuncularımızla oynadığımız şeklinde geldiği için iki tane matchday gelmesi gerekiyor. İki tane matchday demek az myClub parası, az eFootball puanı demek. Gelecek bir takımlara bakalım. İç sahada Arsenal, Monaco, Juventus, Celtic, Bayern Münih. Deplasmanda Roma, Galatasaray, Schalke, Barcelona ve Manchester United. Bunlar efootball Lig e, takımları. Neden bunlar açıklandı? Çünkü haftaya round bir geliyor. Haftaya pazartesi round bir var, cuma da round bir var. Bunlar round bir matchday'i. İki tane matchday gelecek. Çok az myClub parası kazanacağız. Haftaya pazartesi Arsenal, Roma, Monaco, Galatasaray ve Juventus takımının tam tamına beş tane takımın öne çıkan oyuncuları gelecek. Hani mor kartlar geliyor. Çok fazla oyuncu gelecek. Buradan top açılımı yapmak çok zor. Hani birçoğumuzun elinde myClub parası azaldı. Hani Barcelona'da ya da Bayern Münih'te kullanmış olabiliriz. Veyahut bugün gelen Arsenal takımında belki kullanmış olabilirsiniz. Yani önümüzdeki hafta az myClub parası kazanacağız. Bu açıklama çok kötü oldu. En azından bir dört maçta olsaydı keşke. iki tane çok ama çok az oldu. Şimdilik tabii ki resmi açıklama bu arkadaşlar. Şöyle de bir durum var. Haftaya ayın on dokuzu, on dokuz Nisan tarihinde pazartesi günü round bir gelecek. Haftaya cuma yine round bir matchday'leri var. Ayrıyeten haftaya cuma round iki de geliyor. Ya fazla futbol puanı o yönden kazanacağız. Round bir ve round iki haftaya olacağı için fazla futbol puanı oradan gelecek. Ama myClub parası da önemli. Şimdi haftaya hangi takımın ikonları geleceği açıklanmadı. Bazı yerler Real Madrid diye paylaşmaya başladı. Hani göstereyim. Şu paylaşımı çok fazla görebilirsiniz arkadaşlar. Birçok yer diyor ki Ronaldo haftaya gelecek. Ama resmi açıklama yok. Hani ben resmi açıklamayı görmeden inanamıyorum. Hani kesinlikle Konami'nin sitesinde ben açıklamayı göreceğim. Fakat birçok yer bunu paylaşıyor. Ronaldo haftaya perşembe gelecek diyor. Tabi bu bedava olarak değil arkadaşlar. Top açılımı şeklinde hani deniyor. Real Madrid takımının geleceği. Bunun yanında da iki tane oyuncu henüz daha adı geçmiyor ama e, eklenip myClub parasıyla top açılımı yapılacak şekilde gelebileceği paylaşılıyor. Şimdi haftaya Ronaldo gelirse elde myClub parası yok. Yani çoğu arkadaşımızın myClub parası çok az kaldı büyük ihtimalle. Ee, gelirse de çok üzülürüm. myClub parasının en az olduğu zamanda gelecek. Belki de tabii ki Konami myClub parası satmaya da düşünüyordur. Öyle bir hamle de yapabilir. Tabii gelir mi gelmez mi bilinmez. Bu pazartesi günü açıklanacak. Pazartesi günü Real Madrid mi gelecek? Farklı bir takım mı? Bunu Konami resmi web sitesinden pazartesi sabahı duyurusunu yapıyor arkadaşlar. En çok merak ettiğimiz konulardan bir tanesi de bu olacak. Bakalım Ronaldo haftaya geliyor mu gelmiyor mu? Hani bugün hediyesi verildi ama ikonu da bambaşka. Bu bir de Real Madrid ikon kartı. Hani e, diğeri Juventus'tu mağazada satılan. Bu oyuna son eklenen e, yeni Ronaldo'nun ikon kartı. Güzel de bir kart, iyi de bir kart. Real Madrid'de yüz seviyeye kadar ulaşmakta. Normal hali doksan sekiz. Ve son olarak dediğim gibi matchday'lerle de kapatayım arkadaşlar. Önümüzdeki hafta az myClub parası kazanacağız gibi görünüyor.
Ona göre top açılımı planlaması yapabiliriz. Ve gelecek ikonları gördükten sonra top açılımı yapmayı planlayabiliriz diyelim. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum. Bu konular hakkında görüş ve önerinizi, yorumlarınızı ve tahminlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.